Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu. Kitab-ül Mefkud. Mefkud yitik, kayıp. Yitik adam. Huve bu mefkud gaibun, gayiptir. Memleketine gitmiş, çıkmış gitmiş. La yuduran mekanı. Mekanı bilinmiyor. Nerede? Ve la hayatu, hayatta olduğu ve la mevtu, ölümü. Öldü mü kaldı mı bilinmiyor. Feyansibu lehul kadi, hakim onun için tayin eder. Men o kimse ki yahfezu malehu. Bu adam gitti kayıp. Malını şimdi kim muhafaza edecek? Bir, bir görevli tayin eder. Estevfi tahsil eder hak haklarını. Alacakları varsa onları o kişi görevli tahsil eder. Mimma o şeyden ki la vekile lehu fi. O işlerde vekil tayin etmemiş. Görevli koymamış. Mallar başıboş kaldığı için buraya hakimle bir adam tayin eder. Yebi'u satar hakim ma yuhafu aleyhi min mali. Malından helak olmasından korkulan bozulabilecek şeyler mesela varsa onları hakim satar, paraya çevirir. Ve yunfiku ala zevcetihi, bu kaçan, bu giden adamın hanımı üzerine o gelen gelirlerden, satıp aldığı gelirlerden harcama yapar. Ve karibihi viladen, doğum bakımından oğlu, kızı, ana baba gibi yakın akrabalarını bakmaya mecbur olduğu kişileri o giden kişinin malından harcama yaparak destekler. Ve ve giden kişi, kaybolan kişi hayyun diridir. Fi hakkı nefsi, kendi hakkında diridir. O yaşıyor. La tunkehu imratu. Dolayısıyla hanımı boş olmaz. Bekleyecek. La yuksemu malu, malı taksim edilmez çünkü geri, geri gelebilir. Ve la tufsahu icaretu, kira vermiş bir yeri o kiralama akdi bozulmaz. Bu durumda adam yaşıyor gibidir. Ama meyyitun fi hakkı gayri, başkası hakkında ölü gibidir. Yani nasıl? Ve la yerisu mimmen mate. Ölen kişilere varis olamaz. Hale faktihi. Kendisi kaybolmuş olduğu haldeyken birisi ölse akrabalarından, babası ölse bu ona varis olamaz. Yine hüküme bir mevti. Ama tabii ki bu giden kişinin, kaybolan kişinin ölümüne hükmedilmişse demek ki bu babasından önce ölmüştür. Biliyorsun babadan önce ölürse bir oğul ona bir şey kalmıyor. Feyukafu nasibuhu minhu. Evet, o maldan hükümden evvel kendisine öldüğü hüküm verilmemiş. Bu arada birisi öldü akrabalarından. O maldan buna mal düşüyorsa hissesi durdurulur. Küllen tamamı, ev bazı bir kısmı. Ne kadar düşüyorsa malın tamamı, tamamını alıyorsa tamamı durdurulur. Veya bir kısmını alacaksa o kısmı durdurulur. Ne zaman kadar? İlâ en yahküme bi mevtihi. Bu da adam öldü artık diye hüküm verilene kadar o mal bekletilir. Ama feinca çıkıp gelirse kablel hüküm bihi, ölümüyle hüküm verilmeden evvel çıktı gelirse fehuve mal lehu bunundur. Ve illa eğer böyle gelmedi de hüküm verildi, öldü. O zaman ne olacak? O mal felimen yerisu zalikel male, o mala varis olan kişi içindir o mal. Levlahu, bu adam olmasaydı. Bu yitik olan adam Hiç olmasaydı o mal kime kalacaktıysa o mal o kişilere verilir. İzâ mezâ min umrihi, ömründen geçince, bu kaybolan adamın ömrü geçince ma o müddet ki la ya'işu ileyhi akranu, o vakte kadar akranı yaşamaz. Mesela doksan sene, seksen sene, seksen beş sene akranları hep ölmüş. Ya bu da demek ki ölmüştür denir. Ve kile tisune seneten dendi ki doksan senedir. İşte bu durumda ve kile miyetün eşrune seneten yüz yirmi senedir dendi. Böyle bir vakit geçince akranlar hep öldü de, dediğimiz zaman hüküme bir mevti, bunun da öldüğüne hükmedilir. Fi hakkın mali, kendi mal hakkında. Hınezin bu durumda evet fela yerisuhu men mate kable zalike. Bundan evvel ölenler buna varis olamaz çünkü onlar öldü bitti. <clears throat> Mal kalanlar, hayatta kim varsa onlara kalır. Ve ta'tettü zevcetuhu, hanımı iddet bekler lil mevt, ölüm için inde zalik. Bu hüküm verildikten sonra. Hakim hüküm verdi, bu öldürmüştür dedi aktı. Ondan sonra hanımı yapacak. dört ay on gün iddet bekleyecek. Bu da yitik adamın hakkındaki hükümler. Böylece hükümlerimizi bilelim ki yanlış bir şey yapmayalım. Velhamdülillah Rabbil Alemin.